Aa, teşekkür ederim. Nerenin kavunu?
Rica ederim. Bu kumluca kavunu çok şahane hanımefendi buyurun.
Kumluca'nın. Sera mı? Şey mi?
Yo tarla.
Tarla mı? Tarla çıktı mı?
Tarla tarla çıktı tabii.
Ay çok güzel kokuyor.
Yaz geldi yaz yaz. Sen yiyemiyorsun, ben senin yerine yiyeyim.
Ha.
Çok güzel tadı.
Gerçekten harika.
Geçen hafta biri demiş ucuz ucuz dedim.
Tanesi elli T L.
Ucuz ucuz deme dedi. Nazar değecek. İyice, iyice şey yapacak diyor.
Değil mi?
Ucuz iki de ucuz ucuz deyip deme dedi.
Bunun fiyatı farklı ama bu seksen T L.
<laughs>
Daha büyük ya.
Nasıl yediğin benim tadı?
Hadi beyler bir kilo erik elli liraya elli elli.
Çok güzel, tatlı. Güzel kokuyor.
elli liraya bir şey kalmadı.
Kokusu da güzel.
Ucuz diyoruz da millete de.
Aynen.
Ucuz da yani.
Tadı güzel, ucuz.
Hı.
Kaçta vereyim mi?
Bu hafta çok ucuz zaten.
Hı.
Seçerek alabilirsin ha.
Mesela şey biberler on beş T L, yeşil biber, salatalık on beş T L.
Farkında bile değil.
Bu hafta ucuz, pazara gelinir.
Akşama doğru on liraya düşün.
Aynen.
Değil mi?
Ona düşer.
Bir de üretici düşünmek lazım.
Yok ya ne düşmesi, on liraya bir şey mi var?
Çilek yetmiş liraymış. Çilek yetmiş.
Atışta.
Yok on on beş arası. Biraz meyve biraz pahalı.
Abi millet her sevdikler ucuz bugün.
Hı.
Erik elli T L.
Çilekler harika, erikler süper, kavunlar tatlı.
Erikler bu hafta daha iyi. Fark ettin mi? Daha iri.
Vallahi hı, iri.
Daha iri.
Hele bir tanesini ver. Dayan, nefsime dayanamadım.
Ah.
Nefsime dayanamadım böyle.
Eriklerin altında bir sıkıntı var ama.
En büyüğünü bir tanesi.
<laughs> Eriklerin altında bir boşluk olmuş.
<laughs> O, o olur. O nazar değmesin diye. Nazar değmesin diye.
Hadi beyler bayanlar, erik bir kilo elli yaptık hanımefendi. Tadına bakmak, yemek helal bugün.
Aydın'dan geliyormuş. Aydın nereye?
Evet evet papaz erik.
Siz mi getiriyorsunuz? Halden mi bu?
Yok biz halden getiriyoruz da aracılar getiriyor.
Hmm. Aydın nereye?
Aydın eri güzeldir ya.
Evet, güzel.
Evet.
E, çilek de Aksu'dandır canım.
İster. Aynen.
Tabii.
Şimdi çileği Aydın'a getirecek halleri yok ya.
İyi yani.
Çilek de Aksu'dandır.
Çilek.
Çilek buradan.
Ha, evet.
Tadına bak ablam. Bir kilo elli.
Ama çilek geçmek üzere.
Yarım kilo fiyatına bir kilo.
Çileğin sonları artık. Sonundayız.
Öyle mi? Çilek mevsimi?
Evet, geçmek üzere. Tarla mı çıkıyor şimdi?
Şu an tam zamanı şu an.
Evet.
Şu an tam zamanında mevsimi.
Şu an tarla mı var?
Şu an tarla.
Tarla var.
Al.
Tarlaya mı geçtik? Tamam. Tarla varsa reçel yapılır.
Abi tadına bak, yemek helal bir kilo.
Hayır, şey, aynı zamanda reçel zaman değil mi? yetmiş lira para.
Evet. Çileğin tadına da bakalım.
Bileyim abla.
Bir tane alayım.
Hemen.
Ya ucuz diyor da üreticiye düşünmek lazım. İki de ucuz değil.
Abi millet ucuz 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 ucuz.
Kızıyor millet de. Daha ne yapsın yani? Erik elli lira.
Çilek ekşi biraz.
Bu eriği toplaması kolay değil yani.
Erik zor. Erik de zaten sonlarındayız. Belki Burdur'da, Bucak'ta.
Ha, arkada şey de var. Kayısı da çıkmış bak. Kayısı gördüm. Arka tarafa dolaşalım.
Kayısıya bakalım. Gel.
Abi millet ucuza veriyoruz.
Hmm. Çıkalı bir ay oldu abi diyor. Biz fark etmemişiz bak.
Bir tane.
Hı?
Ucuza vereceğiz abi ucuza.
Kayısının Kayısı seksen T L diyor.
Ucuza vereceğiz abi ucuza.
Kayısı nereden geliyor acaba ya?
Malatya dese inanma. Kesin Malatya değildir.
Malatya değil.
Değildir değildir. <laughs> Malatya, Malatya olması imkansız.
Malatya'nın aynen.
Süper alan, süper, süper alan,
Ama şu an sert biraz bak. Yeni çıkmış.
Bir tanesine adam bak bakalım.
süper, süper alan.
Yeni.
Hı hı.
Bir tanesine bakalım şöyle.
Bakalım. Hı.
Şöyle.
Abi
Oo.
Gayet güzel.
çilek, süper çilek.
Hmm.
Tadına bak tadına.
Tadına bak bak diyor. Abi tadına bak diyor.
Abi seçebilirsin kaçını.
Çok güzel.
Lezzetli değil mi?
Evet. İkram edelim, güzel.
Ha.
Aşırı şekerli değil ama sulu güzel. Yeni çıkmış belli.